Merhaba arkadaşlar. Yeni varyantlar okulların kapanmasına neden olur mu? Ayrıntılı bir şekilde aktaracağım. Bu gerçekten çok önemli bir konu. İlk başta onu söyleyeyim çünkü e, dünyada şu anda bayağı bir konuşulan bir durum. Aynı şekilde ülkemizde de yeni varyantlar bayağı bir konuşuluyor. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim ve bu konuda düşüncelerinizi de merak ediyoruz. Yorumlarda bekliyoruz. Şimdi e, dünyada şu anda bayağı bir yeni varyantlar var. üç tane falan bir yeni varyant var. Ee, ve bu yeni varyantlardan dolayı acaba okullar tekrardan kapatılır mı? Veya üniversitelerin bakıyoruz ki şu anda açılma süreleri uzuyor. Yani normalde Eylül ayında açılırdı, iki Ekim'de açılırdı. Ama şu anda tarihler uzamaya başladı. iki Ekim'de açılacak üniversite on dokuz Ekim'e ertelendi vesaire. Bayağı bir sıkıntılı süreçlerdeyiz. Şimdi durum böyleyken acaba yeni varyantlar bunu mu etkiliyor? Ülkemizde yeni varyant görüldüğüne dair herhangi bir kanıt yok. Yani şunu söyleyelim, herhangi bir yeni kanıt e, yok arkadaşlar varyant olduğuna dair. Ama profesörler de şunu söylüyor. E, biz yeni varyantın ülkemize girdiğini düşünüyoruz diyor profesörler. Çünkü e, profesörler şunu diyor, yurt dışından işte İngiltere'den vesaire çok fazla turist geldi. Bunların içerisinden yeni varyant bulaşan turistler de vardır. O yüzden biz ülkemize bu yeni varyantın girdiğini düşünüyoruz diyor ama şu anda resmi kayıtlarda yok arkadaşlar. Peki böyle bir şey olduğunda ülkemizi etkiler mi? Özellikle tam da böyle kış aylarına yavaş yavaş giriyorken eğer ki gerçekten yine çok fazla büyük bir artış olursa bununla alakalı ve gerçekten sıkıntılı günler geçirirsek ki inşallah olmaz. E ama böyle bir şey olursa evet, okulların kapanmasına kadar yol açabilir maalesef ki. Ama bu tabii ki çok uzun sürmez çünkü artık bunun tedavisi de olduğundan dolayı en kısa sürede bu da çözülür ama yine de böyle bir şey yaşatabilir mi bizlere? Yani yaşatma ihtimali var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.